Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Monopoly Cheaters Edition'ın inceleme videosunu çekeceğiz. Bildiğiniz gibi Monopoly bir aile oyunu. iki ve altı kişiyle oynanabiliyor. üç yaş ve üzeri üç yaş altı olan kişiler için uygun bir oyun değil. Yani küçük parçalar içerdiği için uygun bir oyun değil. Oyun diğer Monopoly oyunlarından birazcık farklı. Yani şöyle diyeyim. Diğer Monopoly oyunlarında emlak ticareti yapıyorsunuz. E, arsalar alıyorsunuz, kiralıyorsunuz, arka, arsa satıyorsunuz. Bu oyunda öyle değil. Bu oyunda hırsızlık yapabiliyorsunuz. Oyun içinde birazcık daha iyi anlatacağız. Şimdi e, oyunun kurallarından birazcık bahsedeyim. Herkes e, herkes e, sırayla ilk önce zar atar. En yüksek zarı atan kişi oyuna başlar. Oyunda e, bizi karşılayan ilk önce dikkat çeken ve en çok dikkat çeken unsur kelepçe. Kelepçeyi çok kişi merak ediyor. Kelepçenin olayı, kodese giren kişi, o kodese bir kişi girerse kodese giren kişinin bileğine şu şekilde kelepçeyi takıyorlar. Kodesten çıkamıyor. O kişinin kodeste olduğunu belirtiyor. Ve bu kelepçenin olmasının bir nedeni daha var. O da oyun içindeki kurallardan biri, kartlardan birinde yazacak. Zar e, diğer Monopoly oyunlarından farklı. Diğer Monopoly oyunlarında zarlar beyaz olur. Bu kumarhane zarı gibi bir zar arkadaşlar. <laughs> Cidden öyle yani. E, bu da normal Monopoly zarına benziyor ama birazcık köşeleri yuvarlak. En başta görmüş olduğunuz penguen, e, şu karakter penguen. İsmi kurumsal penguen ve e, arsa kiralarını istediği fiyata e, kira alabiliyor. Yani altı yüz lira kira alması gereken yerden yedi yüz e, lira kira alabiliyor. Hırsız köpek, yani ben ona hırsız köpek diyorum ama oyundaki ismi normal köpek. E, kira ödemeden kaçmak, yani bunun olayı bu. Bir arsaya geliyor, kişi fark etmezse kirayı ödemeden kaçabiliyor ama diğerleri kirayı ödüyor. Bu kira ödemeden kaçma özelliğini kullanabiliyor. Ben bu özellikleri şu şekilde kullanıyorum. Bir turda, yani haritayı tam bir kez turladığında o bir tur içerisinde sadece bir kere kullanabiliyorlar bu özelliği. Araba, kaçış arabası. Eski moda banka soygunculuğu yapıyor. Şapka, e, başlangıçtan geçerken üç yüz, üç yüz lira para alıyor. Yani iki yüz, herkes başlangıçtan geçtiğinde iki yüz lira para alırken o üç yüz alıyor. Uzun elli T-Rex. Bu T-Rex'in özelliği diğer oyuncuların arsa tapularını çalabiliyor. Ve hırsız kedi diğer oyuncuların paralarını aşırabiliyor. Yani çalabiliyor. Mesela bir yere koyuyor parasını oyuncu. O parayı oradan çaktırmadan alabiliyor. Oyun tablosu bu şekilde. Başlangıç noktası her zaman gibi. Ee, böyle arsalar çok benziyor. Oyunda tek fark ücretsiz arsalar var. Mesela diğer arsalara göre fiyatları çok düşük olanlar var. Mesela bebeğe geldiğinizde hiç para ödemeden e, orayı alabiliyorsunuz. Sirkeciye geldiğinizde de orayı aldığınızda üçlemenize gerek yok. Direktmen bir tane otel veriyor. Ve ücretsiz otopark diğer oyunlardan daha farklı olan, ücretsiz, ücretsiz otoparka denk gelirseniz oyun içerisinde kamu fonu veya şans kartı çekiyorsunuz.
Ve oyunda diğer oyunlardan farklı olarak istasyonlar. İstasyonlara denk geldiğinizde sizi bir sonraki istasyona hızlı seyahat yaptırıyor. Buraya geç, getiriyor. Yani bu istasyonları satın alamıyorsunuz. Oyunda böyle bir şey var. Onun haricinde oyuna Kodes'e girdiğinizde Kodes'ten kaçmanın iki yolu var. Daha doğrusu çıkmanın iki yolu var. Birincisi bir tur bittiğinde herkes bir tur ilerledikten sonra paranızı ödeyip çıkabiliyorsunuz. İkincisi oyundaki kural bozan kartlarıyla beraber bir Kodes'ten çıkma yöntemi var. Onu da birazdan göstereceğiz. Oyunda e, kural kitabında da bu anlatmış olduğum kurallardan çoğu yazıyor. İsteyenler buradan okuyabilir. Videoyu durdurup. Oyunda e, para dağılımını gösteriyor burada. Para dağılımlarını e, oradan bakarak siz oyunu satın almak isterseniz oradan bakarak yaparsınız. Zaten size de gelecek bu kural kitabı. Burada oyundaki oynarken uymamız gereken kurallar ve oyundaki ayrıntıları anlatıyor. Bunları hızlı geçeceğim çünkü anlatmaya çalışırsak çok uzun sürer. Oyun zamanı ve kuralları bu şekilde. Siz okumak isterseniz okuyabilirsiniz oyunun kurallarını. Birazdan size kafa karıştırıcı olan noktalardan bazılarını anlatacağım. Ve e, oyundaki diğer kafa karıştıran ve diğer Monopoly oyunlarından farklı olan nokta, oyunda ev yok. Direkt arsaları üçlediğinizde otel satın alıyorsunuz. Oyunda a, oyunu aldığınızda kutudan direkt şu küçük evler çıkıyor. Ev dediğim otel. Oyunda da bu otelleri kurmanın iki yolu var. Birincisi doğal olarak parayı ödeyerek kurabiliyorsunuz. İkincisi oyundaki kural bozan kartlarında oteli bedavaya kurmanızı sağlayan bir kural bozan kartı varsa onu uygulayıp bedavaya otel kurabiliyorsunuz.
Oyunda e, zaten kural bozan kartlarının olayları burada tamamıyla yazıyor. Burayı okuyabilirsiniz isterseniz merak edenler için. Oyunda şans kartlarının dış görünüşü şu şekilde. Kanfolu kartlarının dış görünüşü ise bu şekilde arkadaşlar. Ve bu oyunda kanfolu kartları oyunda hile yapmanız gerektiğinden ötürü oyunun kurallarında hile yapmanız gerekiyor oyunda oynarken. İster hile yaparak oynayabilirsiniz, isterse oyunun kurallarına uygun bir şekilde oynayabilirsiniz. Diğer Monopoly'de olduğu gibi. Burada kural kartlarından bazılarının üstüne e, böyle kanfolu kartlarının olayları yazıyor. Ve hilelere uygun bir şekilde yapılmış bu kanfolu kartları. Dolandırıcılık üzerine kurulmuş yani. Birazcık da, birazcık da şans kartlarını gösterelim. Konuşamadım. Şans kartları. Okumak isteyenler burada okuyabilir arkadaşlar. Hepsini okumaya çalışırsak dediğim gibi uzuyor video.
Oyunda arsa kartları diğer arsa kartlarından küçük. Normalde arsa kartları kanfonu ve şans kartları kadar büyük olur. Bunu da küçük yaptılar. Nedeni var. Birazdan anlatacağım onu da.
Arsalar. Ve oyunda
Ee, yeni gelen Abrakadabra diye bir kart var. Bu tabii ki de kartların ismi değil. Kural bozan kartları bunlar oluyor. Kodesteyken kelepçeni çıkar. Bu kurallardan biri. Mesela Kodeste size e, kelepçeyi taktılar. Daha demin göstermiş olduğum kelepçe. Şunu diyorum.
Bunu sizin bileğinize taktılar. Siz adam zar atmadan önce çaktırmadan, oyuncu zar atmadan önce çaktırmadan kelepçeyi çıkartacaksınız bileğinizden ve zar attığında kuralı uygulamış olursunuz. Kuralların uygulanma süresi oyuncunun zar atması, zar attığında uyguladınız, uyguladınız, uygulayamadınız. Kural, kural devam ediyor, orada kalıyor. Bu kuralı uyguladığınızda
En yakın sahipsiz mülke ilerle ve on
mülkün tapu senedi kartını al. Yakalayamazsınız, cezası da oluyor. Yakalandı
kelepçeyi tekrar tak, Kodes'te kalmaya devam, devam et ve seni yakalayan oyuncuya yüz Monopoly parası öde. Oyunda bu şekilde e, kural bozan kartlar var. Bunları, yani bunları uyguladığınızda ödülü de oluyor. Peki de yakalandığınızda cezası da oluyor ve cezası cidden zarara uğratıyor sizi. Bu oyunda diğer Monopoly
gibi değil, iflas ettirmiyorsunuz oyuncuları. Bu oyunda oyun bittiğinde en çok parası olan kazanıyor ve oyunun bitmesi de şu şekilde oluyor. Oyunda alınmamış arsa kalana dek, yani oyunda
arsa kalmayacak. Yani her
o tapu senetleri bittiğinde yani en çok parası olan kişi oyunu kazanmış oluyor. Herkes e, başlangıç noktasına geliyor. Oyunda e, en önemli olan şeylerden biri ve en çok kafa karıştıran iki şeyi anlatacağım size. Birincisi oyunda hırsızlık yapan nasıl yakalanır? İkincisi oyunda nasıl e, kural bozan kartları uygulanır. Kural bozan kartlarının uygulanmasından başlayacağım. Diyelim ki siz bir arsaya geldiniz. Ve kural bozan kartlarından birinde de diyor ki para ödemeden kaç. Bunu nasıl yapacaksınız? E, para ödemeniz gereken kişinin dikkatini dağıtacaksınız veya diğer oyuncuların dikkatini dağıtacaksınız. Kısacası oyun içinde yalan söyleyeceksiniz. Kişi fark etmeden e, böyle sizin oraya geldiğinizi fark etmeyecek. Mesela sallıyorum. Burası adım atacağım yer olsun. Kanka bir şey diyeceğim. Geçen gün aklıma bir şey geldi ya. O ara koyun onu oraya. O fark etmeyecek. Siz onu lafa tutun. Lafa tutun. Bir şeyler deyin. Sonra o kişi fark etme, fark etmediği süre boyunca siz konuşun. Sonra diğer diğer o, o zar atması gereken kişiye tam al kanka sen de zarları at deyin. Zarları attığında kuralı uygulamış oluyorsunuz. Sizden para falan almıyor kişi. Bu şekilde kuralları uygulayabiliyorsunuz. İkinci kuralımız olarak da oyunda hırs, e, kuralları bozan kişiyi nasıl yakalayacaksınız? Kuralı sıra kimdeyse e, sallıyorum dördüncü sırası dördüncü olan kişinin zar attığında ve kural, kural bozan kartı uygulamaması için sonraki zar atacak olan kişi o oyun, o oyun süresi boyunca polis oluyor. Polis olarak e, onu koyabilirsiniz. Yani bir kişi e, bir kişi odaklansın. Bu şekilde o kuralların bozulmamasını sağlayacak ve diğerleri de fark ederse bunu sonraki kişiyi polismişçesine anlatacak. İftira da atabilirsiniz oyunda. Kural bozan kartını sırası gelmeyen kişi de uygulayabiliyor bu arada.
Ve e, mesela şöyle diyeyim. Hapisten kaç. Sırası bir kişiye geldi. O kişi e, kodesteyken siz ona bakıyorsunuz. O an kelepçeyi çıkart, kelepçeni çıkarttın. Kural bozan kartı uyguluyorsun. Fark ettim seni. İnkar edecek. Ve oyunda inkar ederken haklı çıkarsa siz ona yüz Monopoly parası para ödüyorsunuz. Eğer haklı çıkarsanız o kişi size e, o kartın üzerindeki yazan cezayı ödüyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Monopoly Cheaters Edition'ın genel olarak nasıl bir oyun olduğunu ve inceleme videosunu çektik. Bu bizim kanalımızdaki ilk videoydu. Ee, ve yorumlara da kötü ve edepsizce şeylerin yazılmaması için yorumlar kapalı olacaktır. Anlayışla karşıladığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı